Dostlar selam. Bugün e, kendi hayatımda ciddi manada fark yaratan bir alışkanlıktan bahsetmek istiyorum. Belki bu videoyu izleyenlerden birkaç kişi uygular, yani fayda sağlar kendine. Ya zaten izleyenlerin birçoğu yani umursamayacaktır bile belki ama birkaç kişi bile izleyip fayda sağlarsa güzel olur yani. Zaten amaçladığım o birkaç kişi kendini geliştirmeye çalışan insanlar. Onlara hedef alarak zaten onlara fayda sağlamak için bu videoyu çekiyorum. Bahsedeceğim alışkanlık, bir dakika şöyle şey geliyor. Bahsedeceğim alışkanlık e, dostlar, hedeflerinizi yazıya dökmek. E, bunun üzerine yapılan araştırmalar da var zaten. Açıklamalarında aşağı e, linkini de açıklamalara koyacağım. Okumak isteyen, İngilizcesini geliştirmek isteyen dostlarım da oradan girip okuyabilir. Ya kısaca bahsetmek gerekirse hedeflerini yazılı şekilde yazan insanların yüzde otuz üç yanlış hatırlamıyorsam bir oranda daha çok hedeflerine ulaştığı kanıtlanmış bir şey. Peki bu neden oluyor? İnsanlar zaten ilk illaki duymuşsunuzdur videolarda. İşte disiplin büyüktür motivasyon, motivasyon büyüktür obsession yani takıntı diye söyleniyor. Takıntının oluşması için de bu hedeflerinizi her gün yazdığınızda ve bu hedeflerinizi her gün tekrar tekrar yazdığınız zaman e, sizin aklınıza daha bir fazla yer ediyor. Çünkü onu her gün mesela atıyorum dil öğrenmek istiyorsunuz. Her gün bir saat İngilizce, bir saat İngilizce de yazdığınız zaman o artık sizin e, her gün yazıp her gün okuduğunuz için daha fazla takıntı haline getirmiş oluyorsunuz. Ve bu şekilde de daha fazla hedeflerinize yani lock olup odaklanabiliyorsunuz. Ve o yazdığınız hedefe de ulaşmadığınız zaman kendinizi daha böyle e, yani kötü hissetmek değil de o hedefe ulaşma isteğiniz daha fazla oluyor diyeyim yani dostlarım. Bunu da şimdi nasıl yapacağız? Kısaca bir şekilde anlatmak istiyorum. E, majörden minöre giderek bunu yapmanız gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Majör hedefleriniz. Oturup ilk önce bir kendinize sormanız gerekiyor. E, bundan mesela beş sene sonra nasıl bir konumda olmak istiyorsunuz? Finansal olarak, e, zihinsel ve e, vücut olarak yani. Mesela beş yıl sonra finansal olarak şu kadar para yapmak istiyorum veya finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorum. E işte C bir seviyesinde İngilizceye sahip olmak istiyorum. Ve de vücudum işte e, formda olmak istiyorum diyebilirsiniz. Peki üç tane majör hedef belirlediniz diyelim. Bunlara ulaşmak istiyorsunuz ve bunları e, alt başlıklara ayırmanız lazım. Hepsini kendi içinde dallandıraraktan. Mesela diyelim ki parayla ilgili bir hedef. Finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsunuz.
Tamam, bu bir hedef. Bunu alt başlıklara ayırırken e, şunu sormanız gerekiyor. Bu hedefe ulaşmak için ne yapmam gerekiyor? Günlük alışkanlıklarım nasıl olması gerekiyor? Bunun da cevabını buldunuz diyelim. Diyelim ki yıllık elli bin T L para biriktirip bunu da yatırım yapmanız gerekiyor. Mesela yani kimseye tavsiye vermiyorum ama yani bunu kendiniz düşünüp kendi hayat tarzınıza göre, illa para kazanmak için de değil yani bunu bir örnek olarak veriyorum. E, diyelim ki onu uygulayacaksınız. Seçtiniz. Bunu da tekrardan günlere bölmeniz gerekiyor. Yıllıktan başladınız, majordan minöre doğru yavaş yavaş iniyoruz. Aylığa geldiniz. Buradan dönelim. Aylığa geldiniz. Aylıktan da günlüğe düşürdünüz. Her yirmi dört saatiniz sanki e, ömrünüz bir yirmi dört saatten ibaretmiş gibi düşünerekten bu yirmi dört saati öyle bir değerlendirmeniz gerekiyor ki dostlarım. Her geçen yirmi dört saat sizi yani yüzde bir daha iyi bir hale gelip hedeflerinize yaklaştığınızdan emin olmanız gerekiyor. Peki bunu en son bir somut hale dökersek şöyle anlatabilirim. Küçük bir ajanda aldınız. Biraz önce anlattığım gibi düşünüp hedeflerinizi belirlediniz. Mesela ben kendiminkinden örnek vermem gerekirse finansal olarak kendimi geliştirip finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorum. Ve de dil anlamında İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Ve vücudumun formda olmasını istiyorum. Şu anlık mesela bu üç hedef. Bunun için ne yapıyorum diyelim. O defteri alıp İngilizce çalışmak istiyorsam İngilizce günde bir saat, bir buçuk saat onu yazıyorum. Evet, günde bir buçuk saat İngilizce mesela. İngilizce konuşmamı geliştirmek istiyorum ve her gün bunun için e, speakingler yapıyorum mesela. Ve de vücudumun formda olmasını istiyorum. Bu majör hedefim. Minör olarak ne yapıyorum? Sağlıklı beslenip antrenmanlarımı aksatmadan antrenmanlara devam ediyorum. Bu da minör hedef oluyor günlük. Peki para, para konusuna geldiğimizde finansal özgürlük için e, mesela videolar izliyorum. Ve işte artan paramla da yatırım yapıyorum mesela. Bu da sizin minör hedeflerinizdir. Bunları yazıp da her gün kontrol altına alıp tiklediğiniz zaman hem bu size hayatınızın kontrolünün sizin elinizde olduğunu, olmuşluğu hissini vererek onlara tik attığınız zaman bir şeyi başarmışlık hissi vererek dopamin yaratacaktır. Hem de yaptığınız şeyler kayıt altında olacak ve çok daha rahat hayatınızın kontrolünü eline alıp istediğiniz yere, istediğiniz hedefe varabileceksiniz. Yani mesela bir gemi düşünün, nereye gideceğini bilmeden gittiği zaman istemediği bir yere, istemediği bir adaya çıkabilir ama bu gemi eğer her gün nereye gittiğini kontrol ederse, en ufak bir sapma olmamasını bile sağlarsa üç yılda sürse, beş yılda sürse bu gemi eninde sonunda ulaşmak istediği yere ulaşacaktır dostlarım. Anlatmak istediğim bu şekilde. Videonun bir bölümüne kendi defterimden de birkaç sayfa örnek koyacağım. Oradan bakıp kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve son olarak tavsiyem de e, küçük bir ajanda kullanmanız yani. Çok da küçük değil, orta boy. Çünkü yanımda taşımayı seviyorum ben açıkçası. Çantama falan koyup gün içinde yani ne yapacağımı bilemediğim zaman açıp kontrol etmek için yanımda taşıyorum. Bu şekilde de tavsiye ediyorum. Ee, ve de bunu videonun başına söylesem daha iyi olurdu aslında ama neyse. Önemli değil. İlk videoyu e, spor salonu vlog gibi bir video atmıştım. E, ilk başta aslında fikrim spor içerikleri üretmekti ama sonradan fikir değiştirdim ve sadece spor değil, genel bir kişisel gelişim tarzı içerikler üretmeye karar verdim dostlar. Yani spor, beslenme, kişisel gelişim ve ileride finansal özgürlük konularına da gireceğim. Onlarla ilgili de bayağı fikir var aklımda. Onlardan da bahsedeceğim. Neyse, bugünlük bu kadardı. Umarım siz de bir şeyler anlayıp uygularsınız. Bu, bunu bu arada otuz gün deneyin. Ondan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Belki şu an kafanıza tam oturmadı ama otuz gün denediğiniz takdirde gerçekten e, alışkanlık haline gelecek ve faydasını çok rahat bir şekilde hissedeceğinize eminim. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur video. Görüşmek üzere dostlar.